Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yarış arabası yapmayı göstereceğim. Hedefimiz yüz bin like. Bu videoya otuz bin like gelirse çok sevinirim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, yarış arabasını yapmak için burada gördüğünüz parçalar lazım size. Bakın. Şimdi bu on bir parçayı alıyoruz. Arkasını döndürüyoruz. Şu tekeri bu tarafa takıyoruz. Böyle. Bunda böyle bakın. Buradan bir tane böyle boşluk kaldı. Şimdi arkadaşlar bu sekizli parçayı bu tarafa takıyoruz. on bir parçayı bu tarafa bakın. Şimdi arkadaşlar şu parçalar var ya, birisini arkadaşlar şu parçayı şu tarafa, şu tamir çantasını bu tarafa bakın. Böyle yapıyoruz. Şimdi bu parçayı ikili buraya bakın. Şimdi şu böyle bu parçayla bu tekli parçayı arkadaşlar bir dakika şey oldu, bu baga girdi oyun. Şey baga girdik şey. Arkadaşlar özür dilerim, her şey darmadağın oldu. Benim suçum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar böyle hı, bakın. Şimdi bu parçayı bu tarafa takıyoruz. Bakın. Sonra bu kırmızı parçayı da bu tarafa. Bakın. Bu iki parçayı arkadaşlar bu tarafa takacağız. Bakın bu şekilde.
Kare takımı, siz buradasınız. Şu anda hiçbir şey benim.
Siz görüyorsunuz zaten. Yorum da atın, like atın, bin. yüz abone atın yani yüz like atın. Bakın arkadaşlar böyle az kaldı bitmesine. Şu parçalardan yine bir sürü alıyoruz, altı tane. Bakın bu taraflara zor takılıyor arkadaşlar. Bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Ben büyüğüm şu anda. YouTuber'ım ya. YouTuber'lar büyük insanlardır.
Dikkatimi çekiyor. Burnum kaşınıyor.
Sizinle konuşmak bana iyi geldi.
Bakın arkadaşlar.
Bu yarışla ilgili dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Bakın.
Bir yardımcı. Ama kendisi ortada yok. Bana burada yardım etmesi gerekirdi.
Bir yardımcınız var ama nerede olduğu bilinmiyor.
Hmm, şimdi ne olacak bilmiyorum. Galiba yarışlara katılamayacağım ama yarışmayı çok istiyorum.
Hadi şu gizemi çözelim.
Arkadaşlar bu on bir parçayı, şu bu sekizli parçayı söktü. Takmak lazım böyle bakın. Sonra bu kenarlarına da takacağız biz yani.
Dikkatle inceleme yapabileceğim.
Kaldı iki tane arkadaşlar. Arabanın yapımı çok az kaldı. Bakın.
İşte büyüteç.
Bu parçaları da ikisini de böyle. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu tek birimlik parçayı alıyoruz. Bu dörtlü parçayı, bu tek birimlik parçayı dört parçanın üstüne takıyoruz. Bakın şu kenarlarda bir tane kaldı. Şu parçayı
Bu geri düğmesi nereye gidiyor? Ha? Geri düğmesine basınca ileri gidiyor. Çok
bakın, bu parçayı da bu tarafa. Şimdi bu rüzgarlık oluyor arabamızın. Bakın bu arkadaki tamir çantasına bunu takıyoruz.
Düğmeler gevşek. Kolayca yerinden
Bakın ve video bitti arkadaşlar. Hadi bay bay.